Veya pederi veya akrabasından veya iman kardeşlerinden bir amelmande veya aciz, alil bir şahıs bulunan gafil. Şu ayet-i kerimeye dikkat et, bak. Nasıl ki bir ayette beş tabaka ayrı ayrı surette ihtiyar valideyne şefkati celbediyor. Evet, dünyada en yüksek hakikat, peder ve validelerin evlatlarına karşı şefkatleridir. Ve en âli hukuk dahi onların o şefkatlerine mukabil hürmet haklarıdır. Çünkü onlar hayatlarını kemal-i lezzetle evlatlarının hayatı için feda edip sarf ediyorlar. Öyleyse insaniyeti sukut etmemiş ve canavara inkılap etmemiş her bir veled, o muhterem sadık, fedakar dostlara halisane hürmet ve samimane hizmet ve rızalarını tahsil ve kalplerini hoşnut etmektir. Amca ve hala peder hükmündedir. Teyze ve dayı ana hükmündedir. İşte o mübarek ihtiyarların vücutlarını istiskal edip ölümlerini arzu etmek ne kadar vicdansızlık ve ne kadar alçaklıktır bil, ayıl. Evet, hayatını senin hayatına feda edenin zevali hayatını arzu etmek ne kadar çirkin bir zulüm, bir vicdansızlık olduğunu anla.
Aşağıdan var. Şuna bakalım aşağıda. Başı bir şey.
Ey derdi maişete müptela olan insan! Belki senin hanendeki bereket direği ve rahmet vesilesi ve musibet dafiası hanendeki o istiskal ettiğin ihtiyar veya kör akrabandır. Sakın deme, maişetim dardır, idare edemiyorum. Çünkü onların yüzünden gelen bereket olmasaydı elbette senin dıyık maişetin daha ziyade olacaktı. Bu hakikati benden inan. Bunun çok kat'i delillerini biliyorum. Seni de inandırabilirim. Fakat uzun gitmemek için kısa kesiyorum. Şu sözüme kanaat et. Kasem ederim, şu hakikat gayet kat'idir. Hatta nefis ve şeytanın dahi buna karşı teslim olmuşlar. Nefsimin inadını kıran ve şeytanımı susturan bir hakikat sana kanaat vermeli. Evet, kainatın şehadetiyle nihayet derecede Rahman, Rahim ve Latif ve Kerim olan Halık-ı Zülcelal vel İkram, çocukları dünyaya gönderdiği vakit arkalarından rızıklarını gayet latif bir surette gönderip ve memeler musluğundan ağızlarını akıttığı gibi, çocuk hükmüne gelen ve çocuklardan daha ziyade merhamete layık ve şefkate muhtaç olan ihtiyarların rızıklarını dahi bereket suretinde gönderir. Onların iaşelerini tamakar ve bahil insanlara yükletmez.
Aşağıda.
Ey hanesinde ihtiyar bir valide veya pederi veya akrabasından veya iman kardeşlerinden bir amelmande veya aciz, alil bir şahıs bulunan gafil.
Yani biz ölmesek ara küllal ihtiyarlaşacak mıyız? Değil mi? Şimdi kainatta en yüksek, en kıymetli, en büyük hakikattan birisi anne babanın hukukudur. Bakın şimdi ayette ne diyor ayette? Of dahi, değil mi? Zaten Arapçayı bilmeye de gerek yok orayı. Değil mi hocam?
İmma yebluğende indekel kibere ehaduhuma ev kilahuma fela tegul lehuma üffin.
Uf. Uf da, of da artık of derler ya, of. Anneye karşı, babaya karşı of demeyeceksin. Uf demeyeceksin. Uf. Bakın, şimdi belagat noktasından, ilmi belagat ve beyan noktasından burada fehva var. Fehva, edebiyatta bir kaidedir. Fehva ne demek? Kelamın fehvası var burada. Belagat noktasından. Şimdi mesela diyelim ki şurada çok güzel bir bahçe var. Sultanbeyli Belediyesi burada çok güzel, dünyanın en güzel bir botanik bahçesini yapmış. Güller, lalelerle bezetmiş, süslemiş, böyle bakıyorsun, lezzet alıyorsun. Şimdi oraya bakıyorsun, belediye yazmış, çiçekleri koparmayın. İkaz var mı? Şimdi çiçekleri koparmayın kelimesinin arkasında fehva ne demek? Çiçekleri koparmayın arkasında, yani çiçeklerin kopartılmasına müsaade edilmediğine göre sen bu bahçenin içerisinde ayakkabınla, putirinle yürüyemezsin. Başka? Motosikletle orayı çiğneyemezsin. Başka? Taksini oraya sokamazsın. Öküzü, hayvanı, iti köpeği onun içerisine bırakamazsın. Başka? Tank oraya giremez. İş makinesi oraya giremez. Yani en küçük mana ile diğer ağır manaları da arkada ne yapıyor? Kelamın fehvası dikkatlere sunmuş oluyor. Yani ne demek? Ayet-i kerime anne ve baba hukuku açısından en hafif ifadeyi kullanıyor. Annene ve babana karşı uf da demeyeceksin, oh demeyeceksin. Bir, daha ilerisi ve Allah ofu yasaklıyor, ufu yasaklıyor. Annene el kaldıramazsın. Babana sert yapamazsın. Haddini aşamazsın, sesini yükseltemezsin. Onları dövemezsin, onları kovamazsın. Onları hiddet ve şiddetle mukabele edemezsin.
Anne hukuku değil bak. Şimdi bir sıla-i rahim var, bir de kat rahim var. İslam fıkhında sıla-i rahim, sıla-i rahim, bir de kat rahim. Yani anne ile, baba ile, akraba ile münasebetini kesmek. İslam fıkhında kat rahim kebairdir. Büyük günahlardandır. Bir de anneye babaya karşı sert davranmak. Hiçbir şeyden cehenneme gitmesek anne ve babamızın hukukunu rencide etmekten ila cehennemi zumara, cehennemin çukurlarına düşebiliriz. Aman bak gençler, dikkat. Bak, anne baba bulunmaz. Bulunmaz. Nimet azimedir. Kainatta en büyük hukuklardan birisi de anne babanın hukukudur. Evet, oku şunları.
Evet, dünyada en yüksek hakikat peder ve validelerin evlatlarına karşı şefkatleridir.
En yüksek hakikat yani anne ve babanın bak şefkati evladına karşı bak en yüksek bir hakikat. Anne ya. Annenin şefkati. Bundan 20 sene önce, 25 sene önce bakın bir vaka olmuştu şeyde. Horasan'da. Aras Nehri var ya, kışın donmuş su. Tam Aras'ta donmuş. Bir kamyon Aras'a düşmüş. Takla atmış. Tam şeye. Buz. Bir tane gelin. Yavrusu var kucağında. Şimdi tabii kamyon takla atınca takla attığı yerlerde buz parçalanmış. Böyle tandır gibi delikler açılmış. O gelin de kamyonla yuvarlanınca yavrusu kaymış, buzla böyle şeye girmiş. Suyun içerisine. Anne onu hemen kendini atmış. Bir hafta aradılar. Bulamadılar. Bir hafta sonra böyle yavrusunu da kucaklamış. İkisi de donmuş. Onları gören ağladı. Anne bila tereddüt o çocuğu için ne yapıyor? Hayatını feda etti. İkisi bile donmuş, yavrusunu almış kucağına donmuş. Yani. Annede bu fedakarlık var mı? Baba da öyle. Şimdi annenin hukuku babanın hukukundan büyük. Doğru. Ama babanın bedduası annenin bedduasından 100 derece daha tesirlidir.
Anne çocuğuna kızar, bir şeyler söyler ama şeyle söyler. <laughs> Ağzının ucuyla söyler. Ama babanın canı yanarsa bir peygamberin ümmetine bedduası neyse bir babanın evladına bedduası da odur. Yani baba beddua etmez. Erkek adam yani beddua etmez. Ama baba beddua ederse emin olun böyle hemen yapışır mı? Onun akıbeti perişan olur.